Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Antalya Alanya tasarlanan M30 3180 51 kodlu projemizin iç mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Selamlar herkese. Hemen başlayalım. Evimiz 3 kattan oluşuyor. Burası zemin kat planı. Zemin kat planında birbirine akan mekanlar ve genelde yaşam alanlarını oluşturduk. Üst katta 2 tane genç kız odası, bir tane de ebeveyn yatak odası bulunmakta. Her yatak odasının kendine ait giyinme odası ve banyosu da var. Bodrum katta ise ekstra bir genç odası daha ve çamaşır odası gibi teknik birimler var. Evimizin tarzı modern bir stil. Bu modern stili koyu tonlarda yansıtmaya çalıştık. Koyu mat yüzeylerin yanında bolca ayna ve ceviz detaylarla da karşılaşacağız. Evimizin vestiyer alanı girişte direkt sağ ve sol olacak şekilde karşılıklı reflektif cam kapaklarla oluşturduğumuz bolca depolama alanı mevcut. Girdikten sonra sağa doğru devam ettiğimizde ise iç merdivenimizi görüyoruz. Antre alanının tasarımını bölmemek açısından antre boyunca ahşap paneller kullanmıştık. Evin girişine yakın olan tuvalet kapısında bu ahşap panellerle gizledik. Bu kapıdan girdiğimizde bu katın tuvaletini görüyoruz. Mutfağımızda yaşam alanının merkezi halinde ve 3 birimden oluşuyor. Kahve köşesi, hazırlık köşesi ve depolama alanı olarak. Mutfağımızın devamında yemek alanı ve oturma alanı mevcut. Bu yaşam alanları evin peyzajına bakıyor. Rahat bir oturum ve karşısında bir televizyon alanı var. Vitrin gibi görünmeyen ama bolca depolama alanı oluşturduğumuz bir TV ünitesi tasarımı oldu. Üst kata geçtiğimizde yatak odalarına çıkan siyah ve tavana kadar uzanan pervazlı kapılarımızı görüyoruz. İlk odamıza girdiğimizde küçük kız odası. Bu kullanıcı öğrenci olduğu için bolca depolama alanı ve çalışma alanı oluşturmaya amaçlamıştık. Bu şekilde metraj olarak çok büyük bir oda olmadığı için de genelde açık renkler kullandık.
Bu banyo da o odaya ait. Burası da o odaya ait giyinme odası. Bu da büyük kızın odası. Yine açık renkler kullandık ve iki yatak odasının kullandığı ortak bir balkonu görüyoruz. Yatak odalarındaki kurguyu şu şekilde yaptık. Odaya giren kapıyı siyah ve tavana kadar yapıp diğer iç kapıları pervasız ve duvar renginde kurguladık. Bu banyo da bu odaya ait. Burası da giyinme odasına ait. Burası da ebeveyn yatak odası. Yine bahsettiğim pervasız iç kapılar ve odaya girdiğimiz tavana kadar siyah kapı. Bolca ayna kullandığımızdan bahsetmiştim. Yine örneğini görüyoruz makyaj alanında. Burası da ebeveyn banyomuz. Ekstra oturma alanı tercih edildi. Burası da U şeklinde kurgulanan giyinme odası. Bodrum kata indiğimizde burası da genç bir beyefendiye tasarlandı. İleride evleneceği düşünülerek makyaj masası vesaire şimdiden konumlandırıldı. Ama genç erkek odası konseptinden de kaçmamak için endüstriyel tarzda kaçırmamaya çalıştık. Burası da o odaya ait banyo ve giyinme odasına ait. Burası da yine bodrum katta bulunan diğer teknik birimlerden olan ütü odasına ait. Bayağı büyük bir metraja sahip. Pencerenin karşısında da evye konumlandırdık. Son mekanımız da bahçeden kullanıma amaçlanan kat banyosuna ait. Diğer banyolarla benzer bir tasarımla kurguladık. Anlatacaklarım bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum.
Teşekkürler Melike Hanım. Bakıldığında gayet bahsettiğiniz gibi modern bir stili projemize fazlasıyla yansıtmışız ve evin mimarisiyle, peyzajıyla uyumlu bir iç mimari tasarım yapıldığını görüyorum ve bunu fazlasıyla rahat bir şekilde hissedebiliyoruz. Çünkü benzer malzemeleri kullanmışız. Yani cephede kullandığımız veya peyzajda, zeminde kullandığımız malzemelerin benzer tonlardaki, benzer stildeki malzemeleri iç mimaride yansıtabilmişiz. Ve bu güzel olduğunu düşünüyorum. Evin genelinde bu kullanmış olduğumuz tonları ben fazlasıyla yakıştırdım. Yani zemin kattaki özellikle salon mutfak kurgusunu hem malzemeler olarak hem ton olarak hem de genel o ferahlığı hissetmek açısından çok güzel buldum. Özellikle tavan aydınlatmalarıyla mesela mekanları tanımlamamız. Örneğin bu görselde görmüş olduğumuz gibi sadece oturma alanının üst tarafını direkt aydınlatmalarla beraber tanımlayabilmişiz. Veya mutfak alanındaki o kurguyu çok beğendiğimi söylemeliyim. Aynı zamanda banyolarınızın tasarımı, bütün banyolarda ortak bir dili kullanmaya, korumaya çalışmışız ve çoğunda da ben bütün banyo tasarımlarını aslında Kullanılan malzemelerle beraber çok güzel buldum. Eviyle beraber de zaten direkt bütünleşmiş olduğunu söyleyebilirim. Burada bir iki yorum olarak sadece bodrum katta kullanmış olduğumuz ilerisi için planlanan erkek çocuk odasının banyo ve giyinme odası kapılarını sadece bu eve çok yakıştıramadığımı söylemem lazım. Bir önceki görsele gelebilirsek orada daha iyi bir şekilde görebiliyoruz. Yani buradaki cam kapıyı hissedebilmek veya onu orada görebilmek güzel. Fakat mekanizmasını çok bu evle yakıştıramadığımı belirtmem lazım. Yani burada ya o sürgü alanını gömseydik veya duvar içi gömülü bir sürgülü kapı burada tasarlamış olsak veya ama cam bir şekilde daha iyi hissedebilirdim diye düşünüyorum. Onun haricinde genel olarak mekanları ve mekanları da kullanmış olduğunuz malzemeleri fazlasıyla beğendim. Tekrardan elinize sağlık. Yorumları almak için şimdi sözü mimar arkadaşımız İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Elinize sağlık Melike Hanım. Ben de Türker Bey'e birçok yorumuna katılıyorum. Yani hem mimari hem iç mimar hem peyzaj olarak gerçekten malzeme kurgusu özellikle çok birbirine benzeyen, stil olarak da birbirine çok benzeyen, böyle bir beraber çalıştığınız net hissettiğimiz bir proje olmuş. O konuda elinize sağlık. Malzeme kurgularınız, yani yerli yerinde kullanışınız, yani çok yerinde kullanmışsınız malzemeleri bence. Renk uyumları çok güzel. İki tonlu kullandığınız seramik de bence çok güzel olmuş. Uyumlu olmuş yani. Ayrıca zaman zaman bu projeleri görme şansınız oluyor aslında bu tasarıma çıkmadan önce. Salon kısmında aydınlatma konusunda bir karışıklık vardı. Bunu çözmüşsünüz ve burada salondaki o oturma alanını bir mekan olarak tariflemişsiniz bu aydınlatmayla. Ben onu başarılı buldum. Elinize sağlık. Bir tek merdivenle pencere kısmına gelirsek. Burada basamağın merdiveni, pencerenin işte ilk doğramasını ısırıyor olması. Belki şu kısımda çelik konstrüksiyon olsa pencereyle bu merdivenin çakışması durumu beni birazcık sorgulattı. Acaba nasıl çözülür, nasıl yapılır? Biraz sorgulattı bu kısım bana ama genel tasarım ve hissiyatı güzel gerçekten. Buradaki yatak başı tasarımınızı çok beğendim ama duvara kadar çıkan o çizgiler olmasa da olur gibi geldi bana. Bir o gözüme takıldı ama genel kurgusu odanın gerçekten çok güzel. Genel olarak yorumlarım bu şekildeydi. Elinize sağlık Melike Hanım.
Teşekkürler İlknur Hanım. Ben de oradaki olumsuz olarak aslında projeyle alakalı gördüğüm bir tek merdiven benim de gözüme çarpıyor. Burada yani tam olarak o hissetmemek, pencerelerle tam uyumunu böyle sağlanamadığını düşünüyorum. Veya burada ben metal omurgalı ceviz tonlarında basamakların olduğu yine cam korkuluklu bir merdivenin de bu eve çok yakışacağını düşünüyorum.
Yorumlarını almak için şimdi sözü iç mimarımız Sıla Hanım'a veriyorum.
Ellerinize ve emeklerinize sağlık Melike Hanım. Projenizin genel renk skalasını çok uyumlu gördüm. Stilinize uygun bir tasarım dili oluşturmuşsunuz. Ben en çok mutfak alanındaki kahve köşesini ve çamaşır odasını çok beğendim. Büyük, geniş, ferah ve özellikle ihtiyaçlara uygun bir süreç işlenmiş bence. Beni de bir tek merdiven alanındaki basamaklar rahatsız etti. Bir de sadece işte banyo ve giyinme odası, erkek çocuk odasındaki banyo ve giyinme odalarının camlarının belki bu kadar geçirgen değil de biraz daha soft olmasını beklerdim. Bu kadar geçirgen olmamasını beklerdim. Bir de Türker Bey'in dediği yoruma da katılıyorum. Bence o üst taraftaki ray sistemlerini görmeyebilirdik. Bunları bir saklama yoluna gidebilirdik. Ama onun haricindeki genel anlamıyla tekrardan elinize sağlık. Müşterinizin ihtiyaçlarına göre bir proje oluşturmuşsunuz. Tebrik ederim.
Teşekkürler Sıla Hanım. Yorumları almak için sözü projemizin takım lideri Nazlı Hanım'a veriyorum.
Elinize emeğinize sağlık Melike Hanım. Az önce İlknur Hanım da dediği gibi proje mimari, iç mimari ve peyzaj olarak birbiriyle gerçekten çok uyumlu şekilde planlandı ve çalışıldı. Sonuç ürünü olarak da gerçekten hepimizi tatmin eden bir proje oldu. Herkesin beğendiği gibi benim en çok beğendiğim noktalardan biri zemin kat. Zemin katın salon, mutfak bütüncüllüğü. Özellikle mutfak alanının ilk başta bize garip gelmesine rağmen kullanım alanının müşterinin istekleri doğrultusunda farklı ve hoş bir mutfak çıktığını söyleyebilirim. Çünkü Türkiye'de alışılagelmiş bir mutfak dışında bir plan tasarımı yapıldı burada. Ama sonunda da gerçekten hoş oldu diyebilirim. Adanın bu salona verdiği o modernlik ve modernlik hissi proje çok üst tapa çıkardı diyebilirim. Bu projede yine en çok beğendiğim noktalardan biri banyolar. Banyolar da gerçekten çok projeyle uyumlu oldu. Benim sadece bir kişisel bir yorum diyebilirim. Bir tek sizin tasarım kurgunuzdan farklı olduğunu düşündüğüm noktalar odalar. Oda kurgularında siz daha akıcı ve daha birbiriyle bağlantılı çözümler üretirdiniz. Yani hep böyle çalıştınız. Bu sefer biraz daha bazı yerlerde birbirinden kopukluk hissedebiliyorum tasarım olarak. Aslında çok yaklaştırmaya çalışırken o oda içindeki akıcılığı bazı noktalar hissedemiyorum. Özellikle bu odada. Evet, bazı noktalarda mesela yatak başındaki o çizgileri buradaki masadaki ayaklarda kullanmışsınız gibi gibi birbirine atıfta bulunmuşsunuz ama bütüne baktığımız zaman akıcı bir tasarım nedense hissedemiyorum. Bu da tabii çok küçük bir nokta. Böyle çok büyük ve projeyi çok değiştirecek bir nokta değil. Çünkü sonuçta müşterimiz bunu beğendi ve olumladı, olumlu şekilde karşıladı.
Ama yatak odası ve diğer oda konusunda çok aynı şeyi düşünmüyorum. Bir tek az önce gösterdiğiniz kız odasında, bu odada ve bodrum kattaki erkek odasında bunu hissettim. Geri kalan alanlarda bu hissiyata sahip değilim. Diğer hepsinde bir akıcılık, bir kurgu var. Aslında burada da çok iyi bir kurgu yapmaya çalıştığınızı biliyorum. Özellikle müşterinin istekleri doğrultusunda yatak başıyla makyaj masası bölümünü düzenlemeye çalışmanız falan biraz akıcı olmaya çalıştınız aslında. Ama nedense sonuç ürünü olarak o kadar bunu hissedemiyorum ben. Diğer mekanlar hakkında hiçbir şey söylemem. Gerçekten güzel bir proje ortaya çıkardınız. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Yorumlar almak için sözü iç mimarımız Şeyma Hanım'a bırakıyorum.
Melike Hanım, ellerinize, emeklerinize sağlık. Gerçekten 3 katlı ama kendi içerisinde çok fazla konseptine sadık bir proje görüyoruz. Ben de herkes gibi zemin kat en çok beğendiğim alanlardan biri. Yani kendi içindeki akışkanlığı malzeme olarak da aktarmış olmanız, aslında mekanların bir arada ve birbirinden ne kadar ayrı durabileceğini gösteriyor olmanız çok başarılı buldum. Aslında genel olarak konsept biraz soğuk tonlardan ilerliyor. Bunu zemin katta çok hissetmiyoruz çünkü ahşap yoğunluğu görüyoruz. Ben biraz ona yordum ama yatak odalarındaki bu soğuk tonların fazlalığı ve bir renk arıyor gözüm. Yani baktığım zaman benim de eleştirim biraz bu yönde olacak. Her yer çok gri tonlarında ve bir sıcaklık hissetmek istiyorum. Biraz yatak odası olduğu için belki de. Ama zemin kattaki kadar iyi bir şey vermedi. Yani o açıdan bir eleştiri yapabilirim size. Bir de şey fikrini çok beğendim. Bu asıl koridor taraflarındaki ana kapıların koyu renkte olması ve oda içindeki iç kapıların duvarla bütüncül bir şekilde olmasını çok beğendim. Çünkü daha az yorucu bir görüntü elde ediyoruz bu şekilde, dediğiniz gibi. Bir de benim bu genç odası 2'de galiba kıvrımlı bir yatak başı tasarımınız var. Orada malzeme konusunda bir eleştiri yapmak istiyorum. Burada yatak başı olduğu için ahşap malzemeden ziyade mesela arkadaki lake galiba, yanlış anlamadıysam. Mesela burada daha yumuşak bir kumaş tonlarını, yani kumaştan da ilerleyip yumuşak bir malzemeyle de bunu eşleştirebilirdik belki de. Hani yatak başı olduğu için yumuşak malzeme görme isteği oldu biraz bende baktığım zaman. Onun dışında genel olarak konsept uyum çok başarılı ama çok fazla üst katta ve -2, -1'de soğuk hissettim. Ama zemin kat gerçekten en favori alanlarımızdan biri oldu benim de aynı şekilde. Tekrardan elinize sağlık.
Teşekkürler Şeyma Hanım. Yorumlarımızı cevaplaması için sözü projemizin iç mimarı Melike Hanım'a bırakıyorum.
Hepinize yorumlarınız için ayrı ayrı teşekkür ederim. İlk eleştiri mesela sürgülü kapılardan gelmiş. Bu kapılar aslında müşterinin biraz tercihiydi. Çünkü burası dediğim gibi bodrum katta ve giyinme odasının penceresi yok. Orası çok karanlık ve havasız olacağı için gömülü sürgülü kapılardan ziyade bu sürgüsü dışarıda olan kapıları tercih edelim ki içerisi kapı kapalıyken bile hava alsın ve ışık alsın istenmişti. Merdivenle ilgili biz de detay çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çünkü müşteri en başından beri omurga merdiven istiyordu. Fakat sonra maliyetten dolayı betona dönünce bu pencere ve merdiven ilişkisi mimariden gelen tasarımda yani bence bir uyumsuzluk oldu. O konuda da detay çalışmalarımıza dediğim gibi devam ediyorum. Yoksa ben de burada bir omurga merdiven görmeyi isterdim. Nazlı Hanım demiş ki yatak odaları kopuk. Aslında genel mekana baktığımızda yatak odalarında bu konseptleri daha az görüyoruz. Hani normalde her odada aynı konsepti görmeyi severiz. Dediğiniz gibi ben de buna dikkat ederim. Ama bu tasarımda her odanın kullanıcısının ihtiyacı birbirinden çok farklıydı. Her odanın metrajı çok farklıydı, yerleşim planı çok farklıydı. O yüzden bizi en çok zorlayan mekanlar yatak odaları oldu diyebilirim. Her kullanıcının da zevki de farklıydı. Bu odanın kullanıcısı ahşabı ve bitkileri çok severken diğeri tamamen beyaz ve işlevsel bir oda istiyordu vesaire. O yüzden bir kopukluk olmuş olabilir. En çok revize yaptığımız mekanlarda buralar oldu. Yatak odalarının genel mekanlara göre bir tık daha soğuk olacağını ben projenin en başında tahmin ediyordum. O yüzden bari yatak odalarının zeminini sadece parke yapalım. Hani yatak odalarını bir tık daha ısıtalım gibi bir talebim olmuştu. Ama sonra komple seramik yapmaya karar verdi müşterimiz. O yüzden zemin katta duvar panelleriyle vesaire ahşapları zeminde kullanamadığımız için duvarda ve tezgahlarda vesaire kullanarak mekanı yine bir tık ısıttık ama yatak odalarındaki o soğukluk var yani zaten mobilya da az, ahşap kullanacak yüzey de az dolayısıyla bu odanın mesela duvarlarında vardı ahşap paneller. Sonra ama onları da azaltmaya gitti müşterimiz.
Kıvrımlı yatak başının da kumaş olması aklıma gelen bir detaydı ama bu odanın sahibi hani halı, perde bile belki kullanmayacak. Ben hani görseli bütünlemek açısından şu an kullandım. Hani tekstille çok kullanma taraftar değiller. Daha temiz yüzeyler, daha kolay temizlenebilir mobilyalar istendiği için sonra ahşaptan gitmiştik. Yorumlarınıza genel olarak katılıyorum ve tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Melike Hanım. Alanya projemizin iç mimari tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.